Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir dakika kamerayı koyayım. Ya! Evet! <laughs> Neden kapatıyorsunuz ışığı? Evet, bugün sizlerle beraber yara makyajı yapacağım suratıma. Bugün İbo yok ama evde var. Annemle babamın sesleri gelebilir. Bu saat ne ya? Hadi başlayalım. Şimdi ben ilk olarak nereden başlasam? Fardan başlayalım. Far. Far iyi. Güzel. Yara makyajında en çok kullandığım şeylerden biri. Şöyle bir eski bir far paleti var bende. <laughs> Çok eski. Annemin sesi, babamın sesi. Bir dakika. Evet. Var bir. Ben şu az kalmışım koyu mor. Çok bir koyu mor rengi kullanacağım. Şöyle çok güzel bir fırçam var. Buna ben far sürüyorum ama bugün böyle süslü bir makyaj yapmayacağım. Bir dakika. Evet. Geldim. Neyse siz onlara boş verin şimdi. Şimdi gözüme altına ve üstüne iyice böyle. Ben aynadan bakıyorum. Burada banyodayım. Bu şekilde. Ay düzgün sürmedim ya. Ben normalde gözümün üstüne sürüyorum arkadaşlar. Böyle yaptım ama bakmayın. Ben yara için böyle yapıyorum. Nasıl ama? Gerçek gibi değil mi? İbo! İbo! Gel gel. Ya ışığı niye kapattın?
Ya yine kapattı.
<laughs> Bak başladım ben videoya. Merhaba der misin?
Hello.
Ama gözükmem lazım. Hı.
Nah, bir dövmüş mü?
He?
Dövmüş söyle biri.
Hayır, bitmedi ki. Daha var, daha var.
Bu arada biz videoyu çekerken şey yapmıyoruz.
Şöyle Avon.
İzin almama gibi bir şey yok. Bazıları diyor ya annesinden gizli video çekenler.
Yok. Biz almıyoruz izin. Benim iznim zaten var. İstediğimde böyle gidip makyaj yapabiliyorum. Burada böyle eski bir Avon marka ruj var. Gözükmüyor şu an. Annem eskiden Avon'da çalışıyormuş. O yüzden ve bu kırıldı ve mahvoldu. Böyle far bulaştı. O yüzden ben de dedim bunu kullanmadığıma göre ben diğer makyajı da kullanayım dedim. Şöyle fırçamın ucuyla alıyorum. Tamam. Yeter.
Şimdi yaralar yapacağım. Aynadan bakayım da. Böyle sürecek bu. Şurasına azıcık yapayım. Şurasına. Şuraya azıcık büyük bir şey yapacağım. Alnıma da kocaman yapacağım. Evet, bunları elimle dağıtacağım. Bundan sonrasını. Çünkü fırçayla olmuyor. Fırça boyanıyor ve ruj fırçadan çıkmamaya başlıyor. Ne yapıyorsun?
Alkışlıyorum seni.
Böyle böyle. Yapıyoruz. Bu çok düzgün olmadı ama siz daha düzgününü yapabilirsiniz yaparsanız. Daha bitmedi. Ağlıyormuş gibi de yapabilirim.
Bence şu üstteki olmadı.
Bunu bırakır mısın? Mu?
Anlarlar ki.
Şaka yapmayacağız ki. Şöyle azıcık yuvarlak yapamadım. Neyse, yaralar hep yuvarlak olmaz değil mi? Bakın. Burası kızarmış gibi oldu. Daha sonra yine far paletini alıyorum. Yine aynı rengi kullanacağım. Azıcık da siyah. Şu yine. Aa. <gasps>
Sonra bakarsın videodan sonra. Acaba kim?
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Acaba kim?
İnanmıyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Videoyu bitireceğim. Hemen şu makyajı bitirmeden direkt bakmak istiyorum. Çok heyecanlandım. Söylemeyeceğim size. Ben ne yapacaktım? <laughs> Unuttum heyecandan. Şöyle. Bilmiyorum.
Belki başka biri. Nereden biliyorum?
Ben nereden bileyim? Ben Ayşe çıksa ya. Ayşe çıkmasını çok istiyorum. Ayşe benim kardeşim oldu artık. Okul kardeşi olduk biz. Şimdi hangi fırçamı alayım? Şöyle bir fırçam var. Böyle bu olmazsa elimle de azıcık dağıtıyorum. Bir de makyaj yaptıktan sonra fırçalarımı teker teker sabunla yıkıyorum.
Kızların makyajı varmış be.
Sana da yapalım yara makyajı.
Hayır.
Nasıl oldu? Azıcık kırmızı daha ekleyebilirim bence. Çünkü gitmeye başladı. Direkt derim emiyor. Şu içinden parmakla. Şöyle.
Ben en fazla gözümü mora boyarım o kadar.
Ciddi misin?
Ama bunu yapmam bile. <laughs>
Azıcık daha atsam ne olacak? Evet, kamerada şu an çok siyahlıklar gözükmüyor ama bayağı bir siyahlık yaptım. He, geçelim öbür banyonun içine istiyorsun.
Kıramıyorum.
Kıramazsın tabii.
Benim ellerim acıdı ama.
Yan yana iki banyo var burada, biliyorsun değil mi?
Duvarlarda Biliyorum.
Sonra azıcık rimel. Rimelle ne yapacağım?
Kırayım mı buraya?
Evet. Yalnız parmağıma baksana.
Sen benim parmağıma bak.
Kızarmış gibi olmadı mı?
Aynen. Sen benim parmağıma bak. Parmağımı şey yaptım.
Göstersene.
Duvara vurdum.
Duvara vuruyor. Öbür banyonun içine geçelim istiyor herhalde. Ya şimdi buna da bulaştırmak istemiyorum.
Oho, daha kırmızı oldu. <laughs>
Yapma bak. Düğün var zaten. Annen seni öldürecek. Elimi kuruluyorum. Ya çekilir misin?
Bakın.
Havlu ruj olmuş. Neyse. Pembe yaptım rimeli. <laughs> Gözükmüyor çok. Ne yapıyorsun ya? Ben seni kameradan görüyorum. Aynadan da görüyorum.
<laughs> Daha devam et. Of of, evde sıkıldım ya.
Aa, ne olmuş buna? Sıkıldık. Azıcık.
Ya saçmalama o ne ya?
Ne ya?
Niye öyle yapıyorsun?
Böyle ağlıyor gibi olacak.
Hayır, saçma.
Hayır işte.
Çok anlaşılıyor zaten.
Olsun. Ama bak çok güzel olacak bitince ya. Ben şimdi elden çıkar mı onu merak ediyorum, yoksa elime yapacağım. Neyse ya, dal gitsin. Azıcık su. Su azıcık daha gerçekçi gösteriyorum öyle.
Yani ağlamış gibi.
Bakın ağlamış gibi oldum mu oldum. Değil mi?
Allah'ım yarabbim.
Yaralanmış mı ama ağlamış.
Yani böyle annenize birine şaka yapabilirsiniz.
Aynen.
Ama pek inanacaklarını sanmıyorum.
Ben bir kere babama yaptım var ya.
Biz aslında şu an acemiyiz. Yani çok yapamıyor aslında. Yani çok profesyonelleri var.
Çok fazla aynen daha iyilerini yapanlar var. Ben böyle azıcık daha iyilerini de yapıyorum ama şimdi bir dakika ellerimi kurulasam biliyorum. Havlu siyah oldu mu olmadı. Neyse. Şimdi fondöten.
Fondöten.
Marka vermek istemiyorum. Neyse vereyim hadi. Ya bu okuyabiliyor musun?
Reklam yapma. Reklam yapma. Zaten reklam yapsak ne olacak?
Olsun, alsınlar.
Kanala bak. Kanala 7 abone var.
Royal. Okuyamıyorum markayı zaten.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne? Ne yapıyorsun?
Dur bir dakika.
Yürüyor şu an boş boş.
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Videoda sonra söyleyeceğim sana.
Ya çok heyecanlandım.
Gerçekten.
Acaba kim?
Neyse sonra videodan sonra bakarsın ya.
Şöyle fırçam var benim.
Kaçmıyor ya.
Bir de pamuğum var. Böyle, az sıkıyorum ya, az. Ben çok fondöten kullanan birisi değilim. Ama bir sürü malzemem var burada yani. Gözüküyor mu? Bir sürü, bir sürü. Tek o kadar yok. Yanlarda da taşıyor raftan. Şöyle iyice dağıttıktan sonra Buralara, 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 buralara. Ne gülüyorsun sen bana? Şöyle. Böyle daha gerçekçi olmasını sağlıyor. Bir de videodan sonra teker teker <laughs> konuşamıyorum. Fırçalarımı yıkayacağım. Başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Ne oldu? Ne oldu?
Hala geliyor mesaj, hala geliyor. Acaba Elif mi yazıyor? Yok be. Gözüme kaçtı.
Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun.
Bu şekilde.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ne? Neye şaka yapıyorum ben?
Seni dövmüşler.
Evet, dövdüler beni.
Bak ben de oynuyorum.
Gel şurada yap onu, gel.
Hayır.
Osurdun mu?
<laughs> Hayır.
Pis koktu be. Evet arkadaşlar. Oh. Evet, küçük bir tartışmadan sonra videoyu bitirmek istiyorum. Ağlıyorum. <laughs> Videoya bir daha çıkmayacağım diyor. Bir şey diyeceğim, bir dakika. Durdurayım. Heh, tamam. Ay açtım.
İstemiyorum dedim.
Başlatıyorum. Başlattım. Evet, şimdi makyajımı çıkartıyorum.
Videoyu bitir artık ama.
Bu ne ya? Annem almış bunu.
Videoyu bitir.
Tamam. O zaman ben birazdan siliyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın sakın ve videomuzu da beğenmeyi unutmuyoruz. Bay bay.